Yani burada yani bizim evimize Tayyip Bey'den önce kahvesi geldi ve o her zaman hatırlanan bir olay. Onun için bu 100 yıl iletişimde bizim bazı promosyonlar vererek ve illerdeki tüm teşkilatlarımızı aktif hale getirerek bunu
Mührü, onu biraz daha öne çıkarabilirim.
Ben bir şey daha söyleyeyim izin verirseniz. Esnaf kepenkleri açacak dediniz. Aslında esnaf kepenklerini açacak daha uygundur.
İzlediğim kadarıyla eğer böyle tartışmaya devam edersek gerçekten neyi konuştuğumuzu bir müddet sonra kaybederiz. Bir miktar üzerinde sanki düşüncelerimizi netleştirecek noktaya geliyor gelecek. Metin üzerinde.
Ya, 10 hafta yakın işte. Yakın. Hayır, bence yakın. Bence yakın. Topluca yapın. Hep beraber yapın. Birlikte yapalım. Hadi yapalım için. İkinci hafta
Bir iki gün içerisinde. Tabii bütçe falan bizim vereceğimiz bu karardan sonra oluşacak bir rahatsız. Neye karar vereceğimiz belli olmadan bir bütçeyi konuşmamızın belli bir anlamı olmaz.
Epeyce emek işi. Biz üstünde kelimelerle şunlarla falan oynarsak o zaman ya ortaya çıkan şeklin büyüsü bozulur.
Tamam, sonra gelebiliriz. Tamam. Onlar işte şey, randevu şunlar zaten. Ne kaldı derler?
O gün konuştuk. Çıkalım, konuşalım, yapalım. Ondan da yetki sorumluluklar tamamen belli olsun.
Yani dolduralım onu.